Akmerkez GYO'dan 8 Ağustos'ta kamuoyu aydınlatma platformu KAP'a yatırımcılar için müjdeli bir haber geldi. Akmerkez GYO nakit kar payı nakit avansı dağıtacak. 1 Ocak 2025 30 Haziran 2025 dönemine ait ara dönem net dönem karından nakit kar payı dağıtacak. Bir lot hisseye 2 lira 40 kuruş brüt net gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğu için net bir lot hisseye 2 lira 40 kuruşluk ödemeler gerçekleşecek. 18 Ağustos 2025 tarihinde kar payı avansı olarak nakden dağıtılmasına karar verildi. Tarih iyice yaklaştıkça detayları hep birlikte konuşuruz. 18 Ağustos 2025'te dağıtılmak üzere kar payı avansı dağıtacak Akmerkez GYO bir lot hisseye 2 lira 40 kuruşluk ödemeler gerçekleşecek.